Bloomberg H T nokta com tarafından hazırlanan akşam bültenine hoş geldiniz. Amerikan hisse senetleri haftanın son işlem gününe düşüşle başladı. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde, enflasyonun kontrolden çıkmasını beklemediklerini, ekonomik toparlanmanın beklenenden güçlü olduğunu söyledi. Avrupa endeksleri ise günü sert satışlarla tamamlamaya hazırlanıyor. Çin, bankalardan iki bin yirmi ikiye yavaş başlayan kredi büyümesini hızlandırmalarını istedi. Türkiye'de ise tarımsal girdi enflasyonu Kasım'da aylık yüzde sekiz buçuk ve yıllık yüzde otuz altı nokta iki artarak iki veride de rekor tazeledi. Dolar T L on üçlü seviyelerde dalgalandı. BIST yüz endeksi yüzde sıfır nokta bir düşüşle iki bin on bir puandan kapandı. Türkiye'nin on yıllık tahvil getirisi yüzde yirmi iki nokta altıya gevşedi. Spot altın yüzde sıfır nokta iki kayıpla bin sekiz yüz otuz beş dolar. Brent petrol yüzde bir buçuk kayıpla seksen yedi dolardan işlem görüyor.